Merhaba arkadaşlar, bugün tıp tercih edecekler için ve ESOGÜ düşünenler için bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, ve şöyle bayağı bir not aldım. Şimdi buradan tek tek size anlatacağım. İlk olarak tıp tercih ederken dikkat edilmesi gerekenler, ben nelere dikkat ettim ondan bahsedeceğim. Ben üniversite hastanesi olmasına dikkat etmiştim. Çünkü ulaşımın kolay olmasını istiyordum. Hani direkt hastanenin yanında kampüsün olmasını istiyordum. O yüzden ona dikkat etmiştim. Onun dışında akademik kadroya baktım. Bunu YÖK Atlas'tan direkt görebilirsiniz zaten. Orada T U S başarısına kadar her şey yazıyor. O yüzden oradan bakmanızı öneririm. Onun dışında akredite olmasına, mavi diploma olmasına bakmıştım. Akredite olması ne demek, ne avantajı var? Yurt dışı fikriniz varsa eğer bu size bir pozitif yani etken olabilir. Ama hani o olmayınca olmuyor diye de bir şey yok. Akredite olduğunda yurt dışındaki üniversitelerde de diplomanız sayılıyor. Diploma denkliği almanıza gerek kalmıyor olabilir. Ama hani tam denklik alamıyorsunuz galiba. Ya bu konuda aşırı da bir bilgim yok ama bunu bir araştırın. Hani yurt dışı fikri olanlar akreditenin ne olduğunu, mavi diplomanın ne olduğunu öğrenebilir. O yüzden şimdilik bu kadar şey söyleyeyim, yanlış bir şey olmasın. Kampüsün olup olmamasına dikkat etmiştim. Ben lisede hiç kampüs hayatı yaşamadım. O yüzden üniversitede kampüs olmasını istiyordum. Açıkçası bir apartman binası gibi olan bir yerde de okumak istemedim. Belki siz de buna dikkat ediyorsunuzdur. Ona dikkat etmiştim. Kulüpler ve sosyallik. Bir de böyle bir konu var. Şimdi diyorsunuz ki tıp okuyacağız zaten, ne sosyalliği? Öyle bir şey olmuyor. Yani e, genel olarak bence sosyal bir hayat da yaşıyoruz. Sınav dönemlerinde düşük bir sosyallik olabiliyor ama onun dışında sosyal bir hayat var. O yüzden hani gidip hiç istemediğiniz bir şehri ya da istemediğiniz bir üniversiteyi yazmamalısınız bence. Çünkü hayatınız ders çalışmakla geçmiyor. Bu yanlış bir çıkarım. O yüzden daha çok mutsuz oluyorsunuz. O yüzden bence buna dikkat edebilirsiniz. Kulüpler açısından da bunları Instagram'dan veya web sitelerinden bakabilirsiniz. Orada hani son gönderi ne zaman, böyle bir paylaşım var mı? O zaman kulüplerin aktif olup olmadığını oradan anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de biraz ESOGÜ'den bahsedeyim. Ben de en son tıptan bahsedeceğim. Şimdi en ve en önemli konu barınma konusu. Hemen oradan başlayayım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben yurtta kalmadım. Yani K Y K'da kalmadım. O yüzden K Y K ile ilgili çok detaylı bir bilgim yok. O yüzden yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. K Y K okulun hemen üst tarafında. Yani birbirlerine çok yakınlar. Bildiğim sadece bu kadar. Ben neden hiç K Y K'da kalmadım? Çünkü özel yurtlar ve apartlar çok uygun. Uygun fiyata varlar. Ben ilk geldiğim sene özel bir kız apartında kalmıştım. Yani eğer ki K Y K'da kalmak istemiyorsanız ya da hani ben bir odada birkaç kişi yaşayamam ya da çalışamam gibi endişeleriniz varsa eğer apartları araştırabilirsiniz. Tabii bizim geldiğimiz seneden bu yana birçok şey değişti. O yüzden hani fiyatlar da değişti. Ben çok ucuz demiyorum ama yine de diğer şehirlere kıyasla daha karşılanabilir durumda. Çok fazla apart var. Yani üniversitenin çevresinde de çok fazla bir artı bir var. O yüzden ev bulma imkanınız, eşyalı ev bulma imkanınız, apart bulma imkanınız çok daha rahat. İlk sene eve çıkmak şart mı? Tabii ki değil bu arada. Tamamen size kalmış bir öznel bir durum. Ben et de tüketmiyorum. Hani Biraz yurt ortamı için uygun bir insan değilim. Hani aç kalıyorum. <laughs> Bir şey de pişirilmiyor. O yüzden hani ben daha çok apart ev taraftarıydım. Fiyatlar da uygun olunca direkt çıkma imkanım oldu. Şu anda da mesela kendim e, kirada oturuyorum ve hani kiram uygun bir fiyat diyebilirim. O yüzden Eskişehir'de böyle güzel bir imkan var. Yani diğer şehirlerden bence en büyük farkı kiraların uygun olması. Ama dediğim gibi hani e, burada da fiyatlar oynuyor. Yani sezona göre, duruma göre. O yüzden e, çok da bir şey söylemeyeyim. ESOGÜ'nün kampüsünden bahsedeyim. Tıp ve diş kampüsünün hemen girişinde mühendislikler daha içeride yer alıyor. Onlar ring kullanıyor. E, böyle bir kartları var, basıp oradan direkt ringle e, gidiyorlar. Biz direkt içeriden yürüyerek ulaşabiliyoruz. Zaten e, konumunu şu şekilde anlatayım. Hastane, hastane burada, kampüs bizim burada, diş hastanesi de şurada. Yani hepsi birbirine paralel. Onun dışında kütüphanesi ve yemekhanesi de bizim tıpa çok yakın. İşte burada, yemekhane burada, yemekhanenin karşısında kütüphane var. Birbirine çok yakınlar. Bunlar hep güzel. Yani kampüs geniş, büyük, yeşil. Hani güzel gözüküyor. Sonbaharda falan gayet güzel gözüküyor. Onun dışında kütüphane geniş bir kütüphane. Yani çok yeni bir bina değil ama geniş, büyük. Bu arada sınav zamanları yedi yirmi dört açık oluyor. Bu final vize dönemlerinde yedi yirmi dört açık. Onun dışında ayrıyeten tıpçılara özel kütüphane de var. Hastanenin içerisinde, mikrop deniliyor ismi. Hani gelirseniz öğrenirsiniz. O direkt hastanenin içerisinde. Ayrıyeten hastanenin içerisinde bir tane daha kütüphane var. O da ameliyathanelerin karşısında. Yani çalışmak isterseniz birçok yer bulabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Buralardan sıkılırsanız da bir sürü kitap kafe var. İnanılmaz <laughs> yani. Öğrenci dostu bir şehir olmasının bir diğer yanı bu. Çok fazla kitap kafe var. O yüzden onlara da gidebilirsiniz. Onun dışında hemen bahsedeceklerime bakıyorum. Ee, Eskişehir'den bahsedeceksek yani küçük bir şehir. Dediğim gibi eğer büyük bir şehirden geliyorsanız, büyük şehir yaşamını seviyorsanız bu sizi birkaç senede sıkabilir. Ee, ben mesela altı sene oldu. Yani hafiften bir sıkılmaya başlıyorum yani. O yüzden e, onu söyleyebilirim. Havaalanı yok. Bence Eskişehir'in tek bir kötü yanını say deseler bunu söylerim. Havaalanı yok. Ama otogar çok yakın. Yine zaten Eskişehir'de her yer her yere çok yakın. Yani şehrin bir ucundan bir ucuna kırk dakikada gidiyorsunuz. Öyle diyeyim size. Otogar tramvay var mesela dört diye özellikle. Direkt otogarın orada bırakıyor sizi. O yüzden ulaşım kolay yani. Şehrin sosyal imkanlarına gelecek olursak konumu gereği genel olarak İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in tam ortasında gibi diyebilirim. Hızlı trenle Ankara bir saat on beş dakika, İstanbul'da iki buçuk saat, üç saate yakın sürüyor. Bu yüzden hani hafta sonları oralara gidip gezebilirsiniz. Onun dışında şehrin kendi sosyal imkanları da güzel aslında. Yani çok fazla kafe var zaten. Hani Kanlı Kavak var. Onun dışında yapılacak çok bir şey yok gibi ama e, tiyatro açısından inanılmaz aktif bir şehir. Yani her hafta tiyatro bulabilirsiniz. Çok fazla tiyatro gösterisi var. Çok da güzel gösteriler var bu arada. Tiyatro, konser bunlar aktif olarak yapılıyor yani. Çok fazla konser de oluyor. Şimdi gelelim bir de tıp cephesine. Bana en çok sorduğunuz şey çıkmış var mı? Çıkmış soruluyor mu? Evet, çıkmış soruluyor arkadaşlar. Şimdi bizim sınav sistemimizden bahsedeyim. Şöyle her üniversitenin farklı bir sınav sistemi olabiliyor ama genelde bunu kullanıyorlar. Ama siz yine de gideceğiniz yere bakın. Eğer burası değilse farklı bir sistem olabilir. Bizde kurul sistemi var. Bunda da şöyle bir sistem var. Eğer ortalamanız seksenin üstündeyse direkt finalsiz geçiyorsunuz.
Eğer ortalamanız seksenin üstünde değilse de finale giriyorsunuz. Finalden de finalden minimum ellinin üstü almanız lazım ve sonuç olarak da ortalamanız altmışın üstünde olması lazım. Öyle olursa geçiyorsunuz. Yoksa sınıf tekrar yapıyorsunuz. İlk üç sınıfta böyle bir kötü özellik var maalesef. Hani alttan alma vesaire yok. Direkt seneden kalıyorsunuz ve sene tekrar yapmak zorundasınız. dört beş altıda ise şu şekilde oluyor. E, stajlarımız başlıyor ve artık sınıfta kalma olayı olmuyor. Alttan alabiliyorsunuz. Bunlarda da sözlü sistemimiz devreye giriyor maalesef. Ee, sözlü sistemi çok yıpratıcı ve stresli bir şey arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum. Neyse, sözlü sisteminde de şu şekilde oluyor. Teorinin yüzde ellisi, sözlünün de yüzde kırk beşi. Hani çok kötü bir hocaya denk gelirseniz e, ve teoriniz kötü geçtiyse kalabilirsiniz. Ama onun dışında yani o kadar kötü hocamız yok. Geçersiniz diye düşünüyorum. Hani nadir bir iki tane bazı yerlerde var. Onlar biraz bırakmayı e, bırakıyorlar ama en kötü bütte geçersiniz. Ben mesela dördüncü sınıfta büte kalmıştım. Bütten geçtim. Hani bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü bana çok şey sorusu geliyor. Hani Eskişehir Osman Gazi çok zormuş, çok kalınıyormuş vesaire gibi sorular geliyor. Ben de o yüzden bunu açıklamak istiyorum. Hani e, kalma oranımız ne bilmiyorum. Evet, birazcık kalan da var ama biz online sistemden yüz yüzeye geçtiğimiz için birazcık hani nasıl çalışacağımızı, ne yapacağımızı biraz geç öğrendik. Bu yüzden bence bizim dönemde bu şekilde oldu. Hani onun dışında e, çok kalınacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben mesela hiç kalmadım. E, ben kalmadıysam siz de kalmazsınız <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü hani çıkmış bakarak ya da yani kalmak için çabalamazsanız kalmazsınız diyebilirim. Nokta. Onun dışında hocalarla birebir iletişim imkanınız var mı diye sormuştunuz. Var. Yani hocalarımız bence çok yardımcı oluyor. Açıkçası derslerde de soru sorma imkanınız çok fazla. Hani merak ettiyseniz, bir şey merak ediyorsanız bir terslenme ya da öğretmeme gibi bir durum ben görmedim. Genelde çok cevaplıyorlar, yardımcı oluyorlar, öğretmeye çalışıyorlar diyebilirim. Onun dışında kulüplerden bahsedeyim. Ben mesela EMSA'nın eş başkanıydım. Ama şöyle bir şey oldu şimdi. Bizim kulüp dönemimizde hep bir şey oldu. Birinci sınıfımız online'dı. İkinci sınıfta online'dan yüz yüzeye yeni geçiyorduk böyle. Biraz yüz yüze, biraz online'dı. Üçüncü sınıfta deprem oldu. Hani hep bir şeye denk geldik. O yüzden inanılmaz bir kulüp aktifliği yaşayamadım yani. Ama genel olarak bunları dediğim gibi Instagram sayfalarından bakarsanız etkinlikleri görebilirsiniz. Bence e, tıpa nazaran iyi bir aktiflik diyebilirim. Mobbing var mı diye sormuştunuz. Mobbing var. Mobbing her yerde var ama hani e, bizim öğrencilik hayatımızda ben çok fazla mobbing görmedim. Hani illa tıpı bıraktıracak derecede bir mobbing görmedim. Stajlarımız hani e, tabii ki hocaların arada kızdığı, azarladığı, hani bunlar da hekim olacak falan dediği zamanlar, laflar oluyor. Elbet olacak yani dediğim gibi hocalar, özellikle prof hocaların yaşı birazcık da ileri olduğu için hani daha bizim Z kuşağı olduğumuz hissediliyor <laughs> diyebilirim. Hani onlar daha eski doktor oluyor. Öyle olunca tabii ki onlardan bazı hakaretlere maruz kalabiliyoruz. <laughs> Ama bunlar minik hakaretler. Hani bölüm bırakacağım ben derecesinde şeyler değil. Hani ben mobbing olduğunu düşünmüyorum. Ama iş hayatına gelecek olursak ben şu anda internüm. Tabii ki hani ya ben yine hocalardan ya da asistanlardan bir mobbing olduğunu düşünmüyorum. Daha çok personel, hemşire, iş yükü. Bunlar insana mobbing uyguluyor diyebilirim. Üniversitemizin kendi zaten eğitim araştırma hastanesi var. Direkt bölümün içerisinden geçebiliyoruz ona. Bu bence çok güzel bir şey. Ben çok mutluyum bu yüzden. Hani hiç yürümek ya da oraya buraya yetişmek zorunda olmuyoruz. Bunda da şu şekilde, yani geniş bir hastanemiz var, büyük birçok bölüm var ve çevre illerden bize çok fazla hasta yatışı oluyor. Kütahya'dan vesaireden bayağı hasta geliyor. O yüzden de bayağı çeşitli hasta görme imkanımız oluyor. Sosyallikten bahsedecek olursak kampüste dediğim gibi biz dişçilerle yakınız, mühendisliklerle falan bayağı ayrıyız. Hani dişçilerle de çok bir alakamız yok aslında. O yüzden nasıl diyeyim, biraz kendi aramızda kalıyoruz. Daha çok e, sosyallik bizim kendi aramızda oluyor. Ama hani bu kişiden kişiye de çok değişir bu arada. Hani kulüplere katılırsanız aktif ya da o çevreden insanlarla tanışırsanız o çevreden arkadaşlarınız da olabilir. Biraz kişiye bağlı olduğunu düşünüyorum. Ama kampüs içerisindeki e, konumuna bakarsak evet ayrıyız biraz insanlardan. Bu arada çarşı var kampüsün içerisinde. Orada yemek yerleri falan var. Hani oraya gidip orada da E, sosyal olabilirsiniz, arkadaşlarla tanışabilirsiniz. O tarz şeyler de yapabilirsiniz. Şöyle, ESOGÜ'de zaten İngilizce yok, sadece Türkçe tıp var. E, bir hazırlık süreci vesaire olmuyor. Sadece senenin başında bir yabancı dil sınavına giriyoruz. Eğer ondan geçer bir not alırsanız sene boyunca e, İngilizce dersi almıyorsunuz. Ondan geçer bir not almazsanız da sene boyunca hani haftada bir saat, iki saat yabancı dil dersiniz oluyor. O kadar. Onun dışında başka bir şey olmuyor. Genel olarak çoğu şeyden bahsettim bence. Son olarak söylemek istediğim bir şey var. Bunu çok görüyorum ve üzülüyorum böyle olduğu için. Hani daha on sekiz on dokuz yaşında, belki daha büyük yaşlarda olabilir. Bu arada bölümde çok fazla yaş skalamız geniş yani. O yüzden kimse kendisini çok genç ya da çok yaşlı hissetmesin. Birçok yaştan okuyan insan var. Burada benim söylemek istediğim şey şu. Böyle yani heyecanlı, gencecik insanlara böyle şey söylenmesi. Sizin hayatınız olmayacak, yani siz çalışarak hayatınız, işte gençliğiniz yanacak bilmem ne. Hani bazen hocalarımız da söylüyor. Ve ben çok üzülüyorum çünkü bu çok demoralize eden bir şey. Ve ben o yüzden size şu, bunu izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Öyle bir şey yok. Gençliğiniz yanacak diye bir şey yok. Birçok şey de yapabilirsiniz. Ben tıp okurken e, yani ne bileyim hayatımı nereden bileceksiniz ama hani açıp birazcık baksanız anlarsınız. Gezdim de, gördüm de, eğlendim de, birçok şey de yapabildim. Hani bu tıp okuyorsunuz diye yapmayacaksınız anlamına gelmiyor. Hem ders çalışıp hem gezebilirsiniz. Bunların hepsi bir denge. Yani bunlarla ilgili daha çok paylaşım yapacağım orada. YouTube'da mesela nasıl çalıştığımı çekmek istiyorum ya da hani bir haftanızı planlamanın nasıl olduğunu da göstermek istiyorum. Ya da Instagram'da falan bazen paylaşıyorum zaten işte şu an şunu yapıyorum vesaire diye. Hani olay tamamen planlama. Planlamayı da geçin. O kadar ağır da değil. Yani bahsedilen kadar. Çoğu şey, yani beşinci sınıfta mesela çoğu dersi çıkmış bakarak da geçebiliyorsunuz açıkçası. Mesela bizim beşimiz öyleydi en azından. dördüncü sınıfımız ağırdı. Hani bu biraz kişiye bağlı bir şey. O yüzden lütfen demoralize olmayın ve sosyalliğin sıfır olacağını düşünmeyin. Bunu düşünerek bölüm yazmayın. Bunu düşünerek şehir de yazmayın. Hani Gidip mesela çok mutsuz olacağınız bir şehire aman ya zaten bütün sene ders çalışacağım diyerek yazmayın. O zaman mutsuz olursunuz yani. Ders çalışmadığınız zaman ne yapacaksınız? O yüzden genel olarak şehir seçiminize de dikkat etmenizi öneririm. Ve ne bileyim kötüleyen de çok insan var. Bu arada hani şu anda doktor olup kötüleyen de var vesaire de var. Herkes durumların farkında. Ama böyle bir yola çıkmak istiyorsanız bu şekilde çıkmanızı istemem. O yüzden demoralize olmayın. Umarım her şey güzel olur. Sürece güvenin. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Umarım bilgilendirici video olmuştur. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyler olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. <laughs> Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.